Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah efsanevi çıkar.
Aile dostu zaten. Lucas teşekkür ederim. Gel. Bursa Gemlik. Oha! Oha! Oğlum dur. Kulüp kur artık. Hacı. Kulüp kurmaktan vazgeçtim. Mal kursana. Hadi kurayım ya. Kulüp oluştur. Yeşil beyaz. Aa, yeşil beyaz yıldız olsun üstünde. Bursa <laughs> Gemlik. Bursa Gemlik. Tamam. Aa, geldim Gemlik'ten. Aa, geldim Gemlik'ten. Uyumlu bir şeyler yazın. Geldim Gemlik'ten. Param yoktu. <laughs> Hayat hikayesi yazayım mı? Geldim Gemlik'ten, param yoktu. Kimse olmadı destek. Başardım her şeyi tek. Şimdi ise oha kavga çıktı işte. Geldim Gemlik'ten, param yoktu, kimse olmadı destek. Başardım her şeyi tek. Şimdi ise onun sadece sek kelimesi aklıma geliyor. Allah çarpsın. Şimdi ise içiyorum sek. Uyumlu olsun diye yazdım arkadaşlar. <laughs> Ben şöyle son şey. Bazı insanlar unutur, unutmaz, unuttuğunu. Ananı satayım. Hayır, hayır. Hayır. Ananı satayım, her şey gitti. Tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Açık.
13.000. Noktaları sil, hayır. Tamam, Bursa Gemlik. Aile dostu, evet. Aile dostu, her yer oyuncunun katılmasını izin versin. Tamam. Aile dostuyuz aga biz. Değil mi? Aile dostuyuz arkadaşlar. Lucas teşekkür ederim. Gel. Bursa Gemlik. Oha! Oha! Oğlum dur. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ne oluyor oğlum? Bursa Gemlik. Aga at. Lan geliyorlar, 22.000 yaptım, hala geliyorlar. Aga hala geliyorlar. Lan. Aga gelmeyin. At. Giremedim. Alttan alttan atıyorum, girmeye devam ediyorlar. 15.000 yap. Aga. Acaba nasılız şu anda kulüp olarak? At. Birine modluk vereyim, atsın alttan. Kime modluk vereyim? Berke King. Terfi et. Berke yolla alttan insanları. Tamam, başka? Başka kim var? Tamam Berke sen yolla insanları aşağıdan. Tamam. Ali Efe, sen Ali Efe misin lan? Ha? Ben şöyle atayım. At. Bozuk Stars. Dolmaya devam ediyor. Nasıl bir kulüp yaptık? Bana da ver. Arkek'le. Ha benim. Oha. At. Aga dur, Ali Efe'ye de vereyim o zaman. Çalışsın. Çalışsın Ali Efe. Neredeydin? Al. Terfi et. Tamam sen kıdemli ol. <laughs> Yardımcı lider yok. Aga şu an kulüp olarak nasıl bir kulübüz? 2 milyon. 2 milyon mu oluyor bu? 2 milyon oluyor. Liderlik tabloları, yerel, kulüp. <laughs> Bursa Gemlik.
Gerizekalı gibi Bursa Gemlik. Evet. Bursa Gemlik arkadaşlar. Bursa Gemlik. Hı. Beni yap. At aga alttan. 11.000'e düşür. Oğlum şu anda 16.000 lira atıyoruz. Sen 11.000'e düşür diyorsun. At. Şu anda 17.000 lira atmaya başladık kanka. Öyle diyeyim sana. Tamam. Bozuk bendim neden? Kanka insanlar gelmeye devam ediyor. Alttan atmak zorundayız. İnsanlar geldikçe. At. Attı mı lan? Tamam. 15.000 yap. Yavaş at. Allah'tan 22K'yım. Hacı ben bunu 23.000'e çekiyorum. Oğlum ne oluyor? Nasıl bir şeydir bu? Niye geliyorsunuz lan bu kulübe? Lan? Oğlum niye bu kulüptesin sen? 32, 31, 31. Siz niye bu kulüptesiniz? Allah Allah. Şöyle. Aga çok garipler ya. 23.000 fazla, 23.000 fazla diyorsun da insanlar gelmeye devam ediyor kanka. Jigsaw. <laughs> Evet. Kanka Jigsaw'a geldi sıra galiba. Jigsaw. 25K'ya çeksene. 24'e çektim abi. Şu anda sıralamanın içinden geçiyoruz. Arkadaşlar. Aa, Jigsaw atıldı. Atma. Aa dur, atılmamış, atılmamış. Jigsaw'a atmayın, Jigsaw'a atmayın. Modlar Jigsaw'a atmayın. Jigsaw atmayın. Jigsaw atmayın. Jigsaw'ı sakın atmayın. Dur ben Jigsaw'a yetki vereyim de atılmasın. Tamam. Jigsaw'a yetki veriyorum, atılmasın. Tamam. Beni atmayın. İsmin ne oyundaki? Sen Nisa Nur musun? Tanıdıkları atma. Atmayacağım tanıdıkları.
Berat bana da ver. Katılım açık. Atma beni. Atma beni. Sen Nisan sen misin o? Evet tamam. Terfi. Atılmasınlar diye terfi veriyorum. Terfi. Tamam. Müslüman e-spor. Ben giremedim ki. Giremedim klana. Kanka hala geliyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Lan gelmeyin oğlum. 25'e mi çekmemi istiyorum? Lan gelmeyin diye çabalıyorum şu anda. İnatla geliyorlar ya. Tövbe estağfurullah. At. Volgar. Volgar mı? Gerçek değil o değil mi? Ben bilmiyorum ki insanları. Leon Min.
Rosa Poco sola.
Evet.
Frank sağa.
Evet.
Ben Rosa mıyım?
Tamam öyle denek.
Yani bu metamış.
Ne tarafa gidiyordu?
Biz Frank sağa gidiyor.
Frank sağa gidiyordu. Tamam.
Frank sağa gidiyor. Rosa Poco sola gidiyor. Öyle yazıyor.
Tamam.
Bu Hot Zone ustası.
Tamam.
Bence sen şey bağlamalısın. Çümenleri bağlamalısın oraya.
Aynen.
Arkadaşlar benim izleyenlerim ben olduğum için izliyor. Bu adamın izleyenleri oyun için izliyor.
Ne alaka?
Güncelleme için izliyor. Bu adam güncelleme zamanları izlenen bir adam.
Ya ne diyorsun? Bok gibi videolar attığın zamanı gördük.
Ya.
200 bin izleniyordun. Üst üste.
Ne videolar? Ne videolar?
Normal videolar hani güncellemesiz bir özelliği olmayan videolar attığında 200 bin izleniyordun gördük.
Benim en düşük izlenen videom 400K. Boş yapma.
Hayır 200K daha geçen haftalarda var.
Yo, hiçbir zaman yok.
3 hafta öncesi mi ne? Ya.